Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Şükran günü etkinliği bugün başladı şu anda. Şu anda saat gece 3'ü 3 geçiyor. Hemen girip bakmak istedim. Şöyle abi. Ziyafet hazırlıkları. Şu acil muhabbeti vardı. Acil tam gece 3'te girip yapmanız gerek deniyordu. Aşçılık yeteneği. Ne diyor abi? Pişir. Pişir abi. Anam dur dur dur. Ortaya basınca mı? Başarılı. Tam durduramadık. Yemek alındı. Yani abi. Gurme çantası. Tümünü kullan abi. Mısır gerekiyor. Hazırlık. Acil pişir diyor abi. Bunu pişirebiliyoruz mu? Yok. Pişir dediğimde bol bereket. Ha, bu diğer etkinliklerden ürünleri toplayıp o tarz bir şey yapacağız abi. Buluşma. Ziyafet hazırlıklarına katıl. İttifak puanları kazanmak ve ödüllerin kilidini açmak için yemekleri gönder. Ekstra ödüller kazanmak için etkinlik bitmeden pişkin yemek ve gastronomi lezzet satın al. Zart tut. Ha, şunları satın al. Git diyor. Çayırların kralı. Ne istiyormuş abi? İnşaat yoluyla bir güç yükselt. Araştırmayla bir güç yükselt. Epik görevlendirme. Mitik. Zart tut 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 tut. Tamam, onları yaparız. Şunlardan veriyormuş. Bu neymiş abi? Gurme çanta. 7 gün sürüyor. Bol bereket. Oo, bu da sürüyor abi. Oyuna gir, oyuna gir. İkinci gün. Fener Kulesi tamam. Hayvanları yen tamam. Beşinci gün. Doldurma avantajları. Ya bu da şey. Cadılar Bayramı'ndaki gibi elmas alırsan ücretsizleri alalım abi biz. Diğerleri bizi ilgilendirmiyor. İntikal veriyor kalıcı. Hindi var ya. Şükran mesajları al abi. Yarın tekrar topla. Şey yapmazsan 29.90'ı da alırsan Aşçılık yetenekleri. Abi şunu pişirebiliyoruz mu? Yok. Kullan. Tümünü kullan dedik. Pişir abi. Oo, tam ortada. Tamam. Yemek alındı. Güzel. Bir tane de ondan pişirdik. Malzemeleri takas et diyor. Şurayı pişirebilirsek 10 numara olur abi. Güzel. Tam üstüne değil de şu sarıya geldiğinde basarsanız hemen algılayamıyor. Güzel abi. Gurme görevi. Hızlandırma kullan, kaynak kullan, hayvanları yen. Tamam, onu da yaparız. Şükran günü ziyafeti. Bak bu kutlama meydanı. Ziyafet zamanı 11. ayın 29'u. Git dersek pişen yemekleri mi yiyeceğiz? Gönder abi. Tamam. Gönder abi. Ha, yemek pişirip şeye gönderiyoruz. Şuraya. Liderlik tablosu. Kişisel sıralama. 12.yim. İlk 10 girecek herhalde bu ziyafet salonuna. Kutlama meydanı şölen. Klasik masa, şık masa. Zengin masa. Ziyafet hazırlıkları liderlik tablosunda ilk 10 içinde yer alan ittifaklar ziyafetler verebilir. İttifak rütbesi 3. 140'ta 14, 14'ünlüyüz. İyi. Bizim ittifak şu anda ikinci. Ama daha yeni açıldığı için o tam bilemeyiz daha. Şuradan pişir diyeceğiz. Malzeme takas yap. Elimizde fazla olanı vereceğiz. Alınanı da buraya koyup oradan oradan takas yapacağız. Güzel. Güzel abi. Şurada bir şeyimiz var. Paralı olursa şunları da alıyoruz. Yalnız bayağı bir şey istiyor abi. Şundan. Tamam, onu biriktiririz ya. Gençler, etkinlik böyle. Yani görevleri yaparak malzeme topluyoruz. Malzemeyle yemek pişiriyoruz. Pişirdiğimiz yemekleri ziyafet alanına gönderiyoruz. Bu aşamada da puan kastığımız için ilk 10 eyalet, ilk 10 ittifak ziyafet bölümüne girecekmiş.
Şu görevleri yaparak puan kasıyoruz işte şuradaki puanları. Çantanın içinde ne çıkarsa şunlardan herhangi bir şey çıkıyor. Şunlardan. Yanlarında oranları var, çıkma oranları. Hepsi de eşit gibi duruyor. Çıkan şeyleri de yemek pişiriyoruz. Yemek pişirdiğimiz yemekleri de dediğim gibi gönderiyoruz. O şekilde ilerliyor gençler. Bunları zaten yaparız. Günlük oyuna gir. 4 gün oyuna gir. 5 gün oyuna gir. İkinci gün ne var acaba? Puanla biriktirince bunları alıyoruz. Güzel. Doldurma şükran mesajı. Paralı. İkinci gün şunu alacağız. Bakayım abi. Pek bir şey yokmuş. Paralı olursa şu sağ taraftakileri de alacağız. Aşçılık yeteneğine baktık. Gelmiş hatta bir tane. Hemen abi. Güzel. Mükemmel. Onu da hemen gönderelim abi. 10 numara 5 yıldız abi. Eol öne geçti. Eol'la İMT birleşti mi? Herhalde birleşmiş buradan yaptıklarına göre. Biz şu anda üçüncüyüz. Güzel. Gençler, etkinlik hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki Whiteout Survival bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yani gece 3 olduğu için yarın da işe gideceğim. Biraz uykum geldi. Şöyle bir muhabbet vardı. Bu acil yemek diyor ya. Şu acil diyor ya. Yani Patrick bir tane menü verecekmiş. Tam gece 3'te onu menüyü alabilirseniz alacaksınız. Yoksa alamayacaksınız muhabbeti döndü. Ama öyle değilmiş. Topla. 3000 puan ulaştığında onları verecekmiş. Ne vardı? He, tamam iyiymiş de. 3000 puan zor biraz. Görüşürüz. Hayırdır abi?
Ne yapıyorsun abi sen burada?
Kanalda oyun videosu çekiyorum.
Kim izliyor seni?
Nasıl yani?
Bunlar.
Adamlar izliyor, abone oldular, beğendiler, paylaştılar.
Beğenip abone oldular öyle mi?
Ya bırak abi ya, Allah'ını seversen ya.
Hadi hadi.
Hadi hadi.
Sen kim?
Benim abonelerim beğenir, abone olur, bildirim çanını açıp yorum da yapabilir.
Abone sayısını arttırmak kim? İzlenmek. Ya bırak bırak.
Hadi.
Hadi hadi.
Hadi.